Ee, biraz önce bahsetti, bu bütün bu müşteri deneyimine yapılan yatırımlar romantik mi kalıyor yoksa gerçekten finansallarla ölçülebiliyor mu?
Birinci sorudan başlayayım. Biraz da mühendisliksel bir cevap vermeye çalışayım, mühendis olmama rağmen. Sadakat çıktı, e, deneyim de girdisi. Yani iyi deneyim sonunda sadakati getirir. Dolayısıyla hepimiz sadakat peşinde koşuyoruz. Bunun e, olmazsa olmazı iyi deneyimdir. İyi deneyim yaşattığımız anda hepimizin peşinde koştuğu, gerek bireysel ilişkilerde, gerek kurumsal ilişkilerde sadakati sağlamış olacağız. İkinci soru tabii enteresan bir soru. Bence bugüne kadar e, bizim her birimiz birer müşteriyiz. Eğitmenliği, danışmanlığı, Mustafa'nın dediği gibi ajansı bir kenara bırakalım. Mesajlar geliyor, mailler geliyor, mağazalara girip çıkıyoruz. Hala iyi deneyim yaşadığımız söylenemez. Tabii ki eski günlere göre iyileşiyor ama ben e, Zehra Hanım'ın sorusunda bugüne kadar bu işe romantizm olarak baktığımızı düşünüyorum ama bu konu çok ağır finansal bir konudur. Ve hatta şöyle bir beklentim de var. Önümüzdeki üç beş yıl içerisinde e, bu konferansın katılımcılarının çok büyük oranda C F O'lar, mali işler tarafından, katılımcılar tarafından da e, sağlanacağını düşünüyorum. E, yanımdaki e, hanımefendinin firmasının müşterisi durumundayım. Ve onların bilançolarında e, Erdem Özşen olarak bir kaydım var. Çünkü e, kesilen faturayı ödediğim anda gelir tablosundaki gelir kalemi benim gibi X milyon adet müşteriden oluşuyor. Gelin siz karar verin. Eğer ben mutlu olmazsam, iyi deneyim yaşamazsam ve terk edersem bu demektir ki eksi bir müşteri çarpı fatura tutarım kadar e, finansallarına zarar vereceğim. Dolayısıyla hiç romantik bir konu değildir. Ama romantizmi bu işin araç tarafıdır. Yani finansal tarafı e, sonuç olarak, amaç olarak görelim. Romantizmi de araç olarak görelim. Çünkü e, kalbe dokunan bir tarafı olduğu için bu işin, hani romantizmden uzakta tutmak zaten aslına aykırı bir e, yere götürebilir bizi. Dolayısıyla bu da cevap
Yani burada şunu diyebilir miyiz Erdem, bu önemli bir konu. Eskiden e, konvansiyonel dükkanlara insanlar girerdi, lafla, dille, dokunarak falan onları memnun etmeye çalışırdık ve buna da deneyim derdik. Ama şimdi dijitalleşmeden sonra artık do-, e, sadece dinleyebildiğimiz, sadece belli kanallardan sesini duymaya çalışabildiğimiz müşterilerimiz de oluştu. Yani göremiyoruz, dokunamıyoruz ama sesini duyuyoruz. İşte o noktada deneyim aslında, e, sizi çoklu kanallarda da aynı kaliteyi vermeye itti. Çünkü artık bir dükkan kalmadı. Dolayısıyla aslında biraz önce bahsettiğin o finansalların acı çekme dönemi de bence dijitalleşmeyle yoğun bir şekilde başladı. Ben burada, e, Sinem Hanım'a bir soru sormak istiyorum.